Sen bilemezsin. Sen bilemezsin geceyi. Geceleri sokak lambalarının altında oturan yalnızlıkları. Kaç gece sana dağlardan şarkılarını yolladı ki rüzgarlar. Sen kaç geceye dost oldun? Kaç saat dayanabildin ki ona? Kıvrıldığın yerde uykuya mı daldın hep?
Sen bilemezsin yalnızlığı. Hiç ses duymadığın bir yalnızlık yaşadın mı? Sen kaç yalnızlığa dost oldun? Kaç saat dayanabildin ona? Yüzüne kaç kapı kapatıp kaçtın yalnızlıkların?
Sen bilemezsin ağlamayı. Gözlerinin dolduğu anları ağlamaktan mı sayıyorsun sen hala? Sen kaç kez bir başına ağladın? Kaç saat dayanabildin ki gözyaşlarına? Ellerinle yüzünü kapatıp kendinden mi sakladın hıçkırıklarını?
Sen bilemezsin içmeyi. Şişenin dibinin bulduğu an mıdır sana göre içmek? Sen kaç kez şarap tadında buruk şarkılar söyledin? Kaç saat dayanabildin sarhoşluğuna? Kadehini aklındakilerle mi yoksa yüreğindekilerle mi içtin?
Sen bilemezsin sevmeyi. Sevgi dediğin sadece seni sevenleri sevmek mi sevmek? Kaç vakit ayırabildin ki sevmeye? Sadece severek kaç vakit dayanabildin söyler misin? İçinde öldürdüğün sevgilerin sahipleri nerede? Kaç kalpten ceketini alıp çıktın şimdiye dek? Kaç kalpten ceketini alıp çıktın şimdiye dek söyler misin? Sen sevgiyi bilemezsin. Sen yanmak nedir bilemezsin, bilemezsin.